Günaydın. Anne, camlar hep buhar olmuş. Bugün evden çalışıyorum. Sonra bir event var. Oraya yetişeceğim. Hemen C vitamini sürüyorum. Saçımı hiç yapmak istemiyorum ya. Hiç yapmak istemiyorum. Ne yapacağım? Suratım tam makyaj yapmalık netlikte. Kolay gelsin. Gün ışığında ilk defa birbirimizi görüyoruz. Farkında mısınız? Gideceğim event yine Avrupa yakasında. Biliyorsunuz ben Anadolu yakasındayım. Bir kere de burada olsun ya. Lütfen. Sesleniyorum. Bu makyaj bazını kullanacağım. Ve ten makyajı benim için bitmiş olacak. Fondöten no. Ve video çekiyorum. Kornaya basmayın por favor. Bakın. Ne yapsam diye düşünüp böyle yaptım.
Ki mühim bir soru.